Ben de o zaman bir saniye.
Üç ayaz.
Ayaz vardı bende ya. Dur. Nerede o? Merak etmeyin. Ha pardon. üç üç varmış, tamam.
Üç ayazla devam.
Aynen.
Şunu bir çizeyim.
Oh be.
Devam mı üç ayaza? Bir ayaz versem.
Evet, üç ayaz. Üç bir. Ayaz.
Besim abi biraz aynen.
Var mı acaba?
Evet.
İki oynuyorum. İki ayaz, iki ayaz yapıyorum.
İki ayaz. İki ayaz Fatma Nur.
Nerede?
Evet.
Ben, ben sana taş vereyim abi şöyle. Ha, tamam.
Ver.
Tamam, giyin gelin. Görmeyenleri Koruma Derneği Konya Şubesi olarak Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. on birincisini de bu yıl e, Yalıhüyük'ün e, bin yedi yüz doksan rakımlı Gölcük Yaylası'nda yapmaya karar verdik. Bu kampı e, engelliler alanında bir ilk olması, e, engelli arkadaşlarımızı sosyalleşmesi, doğayı tanıması, kendilerine özgüven duyması, çadırda yatması, işte gece karanlığında işte bazı tilki gibi e, seslerin e, duyması, e, bir özgüven duymalarını sağlıyor. Dün arkadaşlarımız kekik topladı. E, dolayısıyla burada aynı zamanda bitki örtüsünü, ağaç çeşitlerini onları tanıyoruz. Her e, cisim e, mutlaka dışarıya bir enerji yayıyor. Biz görme engelliler bu enerjiyi hissediyoruz. Dolayısıyla arkadaşlarımız burada son derece mutlu. E, özellikle Büyükşehir Belediye'mize, e, Karatay, e, Meram ve Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyoruz.
E, kampta görme engelli olarak e, e, ben ilk önce tek başıma hani görme engelli <laughs> nasıl yani geziyor, yani e, görme engelli nasıl yaşayabilir burada, bunları gördük, bunları yaşadık, sosyalleşmek için e, buraya geldik.
Gerçekten de çok güzel, çok mutluyum ben burada, yaş- eğleniyorum. Ondan sonra oyun oynuyoruz, geziyoruz, buz gibi suyundan tadıyoruz. Doğası çok güzel, havası çok güzel. Onun temiz havası bana enerji, bana mutluluk, neşe veriyor. Yani görme engelli olmak hiçbir şey değiştirmiyor. Sadece onları daha yakından hissedip kalbimizle sevmek kadar güzel bir şey yok bence.
Sayın Yalıhüyük Kaymakamım, Sayın Ahırlı Kaymakamım, Sayın...
Ben de.
Ha.
Şimdi kimde sıra, bende mi?
Kim koydu? Yok.
Altı altı bende.
Ha tamam, Mustafa koydu.
Şimdi bende mi sıra, altı altı?
Görme engelliye bir alkış.